Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Minecraft'ta kedi köpek evi yapmayı göstereceğim. İlk önce arkadaşlar malzemelerimiz sandık, meşe tuzak kapısı, tasma, meşe levha, meşe çit, yosun örtüsü süs için aldım arkadaşlar. Meşe kütüğü ve meşe odunu merdivenler. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Şöyle. Şunu bir kıralım. Evet arkadaşlar, böyle yapacağız. Şurayı şöyle hemen kaplıyoruz arkadaşlar. 3 kat yaptım yanlışlıkla. Arkadaşlar bir önceki videomda dedim mi hatırlamıyorum. Modlu Survivor haritası silindi. Bir baktım yoktu arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yapıyoruz. Eksik. Abi bir şeyi unuttum arkadaşlar. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Yanlış yere koydum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yarım blok nasıl yapılıyordu? Şuradan basınç bakayım. Hepsi olur arkadaşlar. 3 odun yapıyoruz arkadaşlar. 6 tane oldu. Hemen yaptık. Yağmur yağıyor. Zombi. Yağmuru kapatmam lazım arkadaşlar hileyle. Çünkü zombiler var. Bu survival videosu değil arkadaşlar. O yüzden öyle yaptım. Hileyle yaptım.
Şöyle hemen şunları koyuyoruz arkadaşlar. Sonra şöyle buraya iki çit şöyle. Bu arkadaşlar böyle olacak. Üstüne şundan şöyle, yok olmadı. Yanlış koydum arkadaşlar. Onları şuraya yanına iki odun koyup bir tanesini böyle kapatacağız. Yok. Yanlış yaptım. Şöyle arkadaşlar böyle bunları tek koyacaktık. Şöyle koyduk. Şimdi kedinin yatacağı bölüm arkadaşlar. Böyle. Şuraya bunlardan koyacağız. Ama arkadaşlar süs istediğim gibi olmadı. Şöyle etrafını kapatalım. Hem sandık da var arkadaşlar ama açılmıyor. Çünkü üstünde odun var. Şimdi şöyle yapacağız. Böyle bir alan yapacağız arkadaşlar. Bu kedi evinin iç alanı olacak. Yani buranın içi kedi evi. Kedinin bölgesi olacak. Şimdi şöyle yapacağız. Burası yatacağı şey olacağı yer arkadaşlar. Burada yatacak, oturacak. Şöyle koyduk. Sonra arkadaşlar bunu şuraya da koyuyoruz. Az kaldı tabelada. Evet. Koyduk arkadaşlar. Sonra arkadaşlar süs ekleyebilirsiniz. Ben de şimdi bir şeyler ekleyeceğim arkadaşlar. Hemen Game Mode'a geçeyim. Game Mode C.
Hemen şöyle saksı ve çiçek alalım. Çiçek. Ay çiçek. Yaban çiçeği koyalım. Şöyle. Gece oluyor. Bu haritada arkadaşlar hayatta kalmanın yeni modlu survival'ı bu haritada yapabilirim. Çünkü diğeri silindi. Şöyle. Şuraya. Başka nereye koyabilirim arkadaşlar? Siz de böyle arkadaşlar süs koyabilirsiniz. Ben süs koymak için yaptım. Yeter herhalde ama. Ben kedi alalım. Tasma var. Aa, bir şey unuttum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bir yere gideceksiniz arkadaşlar. Oturtabilirsiniz. Oturtabilirsiniz ama arkadaşlar şöyle çit koyacağız. Şuraya. Siz istediğiniz yere koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben şuraya koydum. Tasmamızı takacağız böyle. Kediyi alıyoruz. Alınca. Şimdi arkadaşlar kediyi alıp bitireceğim. Çünkü yer kalmadı. Kedi. Neymiş boş. Leopar yok muydu arkadaşlar? Yok. Kedi de o. Kedi. Balık alalım. Tropik balık ya da şundan koyduk. Siyah çıktı. Oturtalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oluyor. Bir tane de mama şey yeri yapacağız arkadaşlar. Onu yapmak için de böyle köşeye bir tane şöyle yapabiliriz. Şuraya yapalım. Şöyle. Şimdi eşya çerçevesi alacağız.
Sonra içine balık yok, olmadı arkadaşlar. Şöyle yapalım bir de. Arkadaşlar normalde mama yerini yapmayacaktım. Yapmak isterim. Şöyle yapalım. Şöyle eşya çerçevesini koyalım. Önce. Şöyle yapalım. Belki o zaman olur. Heh, bu sefer oldu. Şunun içine şöyle koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.